Bizler büyük Türk milletinin ahladıyız. Büyük Türk milletinin Malazgirt'iyiz. Büyük Türk milletinin kızıl elmasıyız. Şu reisimizi bütün dünya takdir ediyor. Yollardaki reformlar, eğitimdeki reformlar, savunma sanayi İHA'larımız, SİHA'larımız, PKK'yı, o terör örgütlerini inlerinde vuruyoruz. PKK'yı çözdük biz.
Adım atamıyorlar.
Bugün Birleşmiş Milletler'e gitti. Birleşmiş Milletler'de bir konuşma yaptı. O profesörüm diyenler, o ben ekonomistim diyenler. Şöyle bir Tayyip Erdoğan gibi bir konuşsunlar da bir görelim bakalım.
Alınlarından öpeyim diyor.
Birleşmiş Milletler'de gitti. Konuşmasıyla bütün o İsrail'e hep düşman oldular. Hep kalktı gittiler. Orayı terk ettiler. Allah Recep Tayyip Erdoğan'ımıza uzun ömürler versin.
Allah razı olsun canım.
Nice nice böyle Tayyip Erdoğan'ları başımıza getirmeyi Rabbim nasip eylesin.
Amin. Ben bir de böyle selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz, hadi eyvallah deyip çıkmayı da sevmiyorum. Çok yapmacık geliyor.
Biraz, Evet, şey oluyor.
Biraz da muhabbet edelim ki birbirimizi. İlla ki her şeyi en üst düzeyde yaşayacak değiliz. İlla ki böyle inişler çıkışlar olacak. Ama vatan bizde mi? Vatanı koruyor muyuz?
Biraz da Yine size herkesi çok rahat yaşamaya alıştırdınız.
Önemli ama.
Kimse lüksünden, he, kimse lüksünden feragat etmek istemiyor artık yani böyle.
Feragat etmedi mi diyorsun? Ya tabii vatandaş en iyisine layık sonuçta. Deprem olmasaydı, pandemi olmasaydı, bir de Rusya savaşı üstüne çıkmasaydı çok daha iyi olacak. İnşallah bundan sonra da olacak.
Şimdi geçmişte de onu diyorum, biz çocukken uçağa binmek lükstü. Şimdi biz günübirlik taksi gibi kullanıyoruz artık uçağı.
Taksi.
Yani her gün bir yerdeyiz. Yani tatil lükstü.
Sivas'ta hızlı tren var mesela.
Yani şimdi he, yani artık böyle bir seviyeye geldik.
Bunlar büyük şeyler.
Telefon mahallede bir tane.
Geçen şikayet ediyor arkadaşım diyor. Hızlı trende 3 saate çıktı diyor. Dedim 3 saatte <laughs> Yani.
Çıktı zaten. Tamam vallahi bizim konuşmamız gibi konuşuyorsun maşallah ya.